Benim Min Samet Karataş giriş hızlılık. Evet, bugün YouTube'da gizli video nasıl açılır videosu yapıyoruz. <laughs> Şaka şaka, bu giriş şakaydı. Merhaba arkadaşlar, zaten başlıktan gördüğünüz gibi YouTube'da nasıl gizli video herkese açık hale getirilir arkadaşlar. Şimdi YouTube'a gidiyoruz. Ondan sonra kanalımıza giriyoruz. Bak şimdi benim gizli videolarım var. Hemen gizli yerine gidiyorum. Mesela ben bir gizli videomu açmak istiyorum diyelim. Nerede? Ben gizliye girdim. Neyse, short gizli. Mesela ben bu gizli olduğu için ben bunu açmak istiyorum. Buraya basıyoruz. Düzenleye bastık. Ondan sonra görünürlük gizliden herkese açık basıyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi herkese açık. Ondan sonra daha burada ne değiştirmek istiyorsanız değiştirebiliriz. Ben sonu bir başlık yapacağım. Neyse arkadaşlar, kaydediyoruz. Video güncellendi dedi. Evet arkadaşlar, bugün de size YouTube'da nasıl şey yapılacağını YouTube